Selamlar. Bu videoda çok basit bir şekilde ama ihtiyacınız olan bilgileri de vererekten Aino nasıl bir karakter, nasıl oynamalıyız, hangi takımlarda oynamalıyız, nasıl buildlemeliyiz, neler kullanabiliriz basitçe sizlere açıklayacağım. Çok tatlı bir karakter kendisi. Tatlı olduğu kadar buildlemesi de kolay ve birçoğu takıma girebiliyor. Sadece spesifik önemli birkaç detay var. O detaylarla başlatacağım zaten bizi direkt. Öncesinde bu tarz rehber videoları hoşunuza gidiyorsa mutlaka kanalıma abone olup bana destek çıkabilirsiniz. Aynı zamanda hem eğleniriz hem de bilgilenirsiniz. Hadi hiç uzatmayalım, geçelim bakalım. Aino'da dikkat etmemiz gereken ilk unsur kendisi aslında Nod-Krai takımları içerisinde yer doldurmak için var. Bunu biraz Natlanlıların Natlanlı takım kurarken kaçını kullandığımız senaryoyla aynı olduğunu düşünebilirsiniz. Çünkü öyle. Burada gördüğümüz pasiflerinden birisi aynı gruptayken grubun ay sembolü bir seviye yükselir. Bu bize ne için lazım? Arkadaşlar mesela diyelim ki Lauma takımında kullanıyoruz. Bakın burada Nod-Krai'nin kendi setlerinden birisi dört parça set. Element hasarı verildiğinde sekiz saniye boyunca ay parıltısı adanmışlık etkisi kazanılır. Ay sembolü ilk parıltı yükselen parıltı olduğunda tüm grup üyelerinin element ustalığı altmış ila yüz yirmi artıyor. Şimdi takımda tek bir Nod-Krai'li varsa bu dört parça seti takıma altmış element ustalığı veriyor. Ama iki Nod-Krai'li olursa yüz yirmi element ustalığı veriyor ve bu tabii ki de önemli bir oran, yarı yarıya arttırıyor direkt olarak. O yüzden Aino'nun ilk işe yaradığı kısım Nod-Krai takımlarında bu ikinci slotu doldurması. İkinci güzel kısmı elementinin su olmasından ötürü neredeyse bütün tepkimeleri yapabiliyor. Kullanabildiği takımları zaten size videonun sonuna doğru açıklayacağım. Şimdi bir diğer kilit nokta arkadaşlar, ultisi. Bu karakterin rotasyonu zaten E yeteneğini kullanıyoruz ve ultiye geçiyoruz. Peki ultide önemli olan şey ne? Eğer ki Aino takımdaki tek Nod-Krai'li olursa ultisi üç saniyede bir su uygulaması yapıyor. Ama eğer iki Nod-Krai'li varsa su uygulama hızı üç saniyeden iki nokta bir saniyeye çıkıyor. Bu da takım içerisinde önemli bir tepkime bonusu diyebiliriz aslında. Yani o yüzden Aino başka takımlarda kullanılır ama en ön plana çıktığı takımlar Nod-Krai takımları olacak. Şu anlık bizim için en önemli karakterler Lauma ve Flins takımları ama sonrasında Nefer gelecek, farklı karakterler gelecek elbette ki. Onlarla da farklı farklı metalar kuruluyor olacak. Şimdi biz bu Nod-Krai metasının daha başlangıcındayız. Şekillenmiş değil, hafiften şekillendireceğiz biz. Ben size zaten anlatıyor olacağım videonun devamında. Şimdi Aino hakkındaki önemli detayları sizlere verdim. Yavaştan geçelim. Hangi yeteneklerini hangi öncelikte geliştirmeliyiz? Tabii ki de arkadaşlar biz sürekli olarak ulti kullanacağız. Sürekli olarak ulti kullanacağız. O yüzden ultiden başlayacağız basmaya. Sonrasında E'yi basabiliriz. Düz vuruşuna sakın vermeyin. Boşu boşuna oraya kaynak harcamayın. Ulti ve E yeteneği arkadaşlar. Bir diğer güzel detay. Silah seçeneklerimize gelelim. Bu zaten şu an elinde tuttuğu event silahı arkadaşlar. Birçoğunuz da vardır ama sahip olmayanınız da vardır. Şimdi buna sahip değilseniz ne yapacaksınız? Birçok farklı seçeneğimiz var. En iyi seçeneklerden başlayıp en kötü doğru götüreyim bizi. Favonius kullanabilirsiniz ama Favonius kullandığımızda arkadaşlar kritik oranımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Kritik oranımız yüksek olmalı, kritik vuruyor olmamız lazım ki bütün takıma enerji partikülü üretebilsin. Favonius'un kritik vuruşlar yüzde seksen ihtimalle altı enerji kazandıracak küçük bir miktar element parçacığı açığa çıkarır diyor. Bu pasifi kullanabilmemiz için. Yani o yüzden Favonius kullanıyorsanız kritik oranı şart. Ama Favonius kullanmak istemiyorsunuz, kritik oranına odaklanmak istemiyorsunuz. Ya diğerleri de birazdan anlatacağım. O zaman Dediğim gibi event silahı mutlaka kullanılabilir. Onun haricinde Makaira Deniz Yeşili silahını kullanabilirsiniz. Özellikle bu silah arkadaşlar, main D P S'imiz saldırıdan scale alıyorsa, saldırıdan güçleniyorsa bu kılıcı kullanmayı tercih edebilirsiniz. Çünkü savaş alanında olmasa bile element ustalığının yüzde yirmi dördü kadar bonus saldırı kazanıyor. Yakındaki grup üyeleri aynı süreyle bu güçlendirmenin yüzde otuzunu kazanıyor. Çok küçük bir miktarda ama sonuç olarak main D P S'inizi biraz daha destekleyebilecek kılıçlardan bir tanesi. Son olarak kullanabileceğimiz en güzel silahlardan bir tanesi Nod-Krai'de yapabildiğimiz kendi çift elli kılıcı. Bu da element ustalığı tarafında bizi çok destekliyor olacak. Aynı zamanda pasifinden element ustalığı kazandırırken enerji yükleme açımızı da kapatıyor olacak bu silah. O açıdan çok güzel ve elverişli. Demirciden yapabiliyor olmamız da bizlere büyük kolaylık sağlıyor. Şimdi diğer bazı detaylara geçelim. Enerji yüklemesine geldi konu. Bizim bu karakterde enerji yüklememiz ortalama ne kadar olmalı? Çünkü biliyorsunuz takım içerisinde rotasyon E ve ulti olacak şekilde. Peki biz ultiyi kullanacaksak enerji yüklemesinin yüksek olması lazım. Matematiksel oranda arkadaşlar çok rahat rotasyona dönebilmemiz için enerji yüklemesi yüzde yüz doksan olması gerekiyor. Eğer ki yüzde yüz doksanın altında kalırsa rotasyonunuz aksayabilir, rotasyonunuz gecikebilir. Bu da belli başlı mesela A B S'te veya Kasvetli Taarruz'da sizlere engel olabilir. Bunun yaşanmaması için en azından yüzde yüz doksanı bir şekilde tamamlıyor olmamız lazım. Bu detayla beraber yadigarlara geçelim. Şimdi burada ayrı ayrı iki parça set takılı element ustalığına odaklı olarak ama farklı detaylar var burada. Diyelim ki mesela biz Lauma var takımımızda, ancak Lauma'da dört parça sette takıma element ustalığı kazandıran yadigar setini kullanıyoruz. Bunu Lauma kullanıyorsa peki Aino'ya ne takmalıyız? Eğitmen takabiliriz arkadaşlar. dört parça eğitmen seti yaparız ve takıma ekstradan yüz yirmi element ustalığı kazandırırız. Şimdi tabii ki de Aino'da biz bir yandan element ustalığına odaklanmamız gerekiyor ama dediğim gibi yüzde yüz doksanlık enerji yüklemesi oranını yakalamak istiyorsak burada saatte enerji yüklemesi kullanabiliriz. Bu biraz da bizim silahta ne kullandığımıza göre değişen de bir konu aynı zamanda. Alt kısımdan element ustalığı veren bir silah kullanıyorsak orada mecburen enerji yüklemesi takmak zorunda kalırız gibi gözüküyor. Ama bu konuda biraz daha rahat ilerlemek isterseniz Favonius kullanabilir, enerji yüklemesi alıp yadigar kısmında saatte element ustalığı kullanabiliriz. Çünkü zaten mesela burada enerji yüklememiz on bir şeklinde alttan almışız. Diğer bütün parçalarda alt kısımdan on ila on beş enerji yüklemesi aldığımızda yüzde yüz doksanlık enerji yüklemesini her türlü tamamlarız. Peki diğer taraflarda ne kullanmamız lazım? Element ustalığı, element ustalığı, element ustalığı arkadaşlar. Kritik oranında takılı olduğuna bakmayın. Burada da element ustalığı kullanıyor olmamız gerekiyor. Yani o yüzden açıkçası Aino'yu tek başına oynayacaksanız dört parça Nod-Krai'nin takıma element ustalığı kazandıran setini kullanabilirsiniz. Mutlaka onu kullanın bu arada. Ama eğer ki iki Nod-Krai yapacaksanız ve Aino'ya bu setlerden birini vermeyecekseniz dört parça eğitmen seti kullanmanızı tavsiye ederim. Onun haricinde asil minnettarlık kullanılmaz mı? Kullanılabilir arkadaşlar tabii ki de. Ama dediğim gibi main D P S'inizin saldırıdan scale alıyor olması lazım. Bu ne gibi takımlarda kullanılabilir? Mesela Flins takımlarında kullanabilirsiniz tabii ki de.
Eğitmen bir diğer seçeneğimiz, güzel seçeneklerden birisi ve İpek Sayın Serenadı. Bizim için önemli olan setler bunlar aslında. Biz takım içerisinde kullandığımız karakterlere göre değişkenlik gösterir. Şimdi biz element ustalığını buradan verdik sürekli. Bunu da duruma göre enerji yüklemesi ve element ustalığı yaptık. Aşağıdaki statlardan neye dikkat etmemiz gerekiyor? Sürekli olarak enerji yüklemesi. Her birinde enerji yüklemesi olduğuna alt statlardan dikkat etmemiz gerekiyor. O ultiyi biz ne kadar çok ve ne kadar kolay açarsak bizim takımda overall hasarımız o kadar yüksek olacak. Ve Aino o zaman işlevini gerçekleştiriyor olacak. Peki şimdi bu enerji yüklemesinin bir çıkar yolu yok mu ya? Karakterin bize sunduğu bir kolaylık yok mu? Buradan takım yıldızı olaylarına geçelim. Constellation birimiz, takım yıldızı birimiz arkadaşlar aktif karakterimiz için element ustalığı kazandırıyor ve bu oran seksen element ustalığı oldukça güzel bir Constellation diyebiliriz. Hani Constellation gitmek istiyorsanız C bir alıp bırakabilirsiniz. Ama enerji yüklemesini dert ediyorsanız o zaman C dörde kadar gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. E yeteneğimizin ekstradan enerji yenilemesini sağlıyor. Bu da çok kolay bir şekilde ultiyi doldurmamıza yarıyor. Peki C dördünüz varsa enerji yüklemeniz ortalama kaç olmalı? Çünkü bunu kıyaslayarak belki de saate de element ustalığı takabiliriz. Evet, bu senaryo yaşanıyor. C dördümüz varsa ortalama enerji yükleme ihtiyacımız yüzde yüz elli oluyor. Bu matematiksel bir oran. Yani C dördü aldığınızda yüzde yüz elli olduğunda ultiyi rahat rahat doldurabiliyorsunuz. Çok da bir ihtiyacınız kalmıyor. Doğal olarak element ustalığına daha fazla odaklanabiliyoruz. Bu da Aino'nun günün sonunda daha fazla hasar vermesini sağlar. Peki abi çok wish'im var, ben C altı gitmeyi düşünüyorum. Bu karakterde C altı gitmeye değer mi? Sen Flins oynayacaksan ve ileriye dönük Nod-Krai metasına da çok odaklanmak istiyorsan C altı almayı düşünebilirsin. Çünkü mesela Flins'le oynayacaksan ve C altı varsa ekstradan ay yüklü tepkimelerini yüzde yirmi güçlendiriyor. E peki normal takımlarda oynanmaz mı? Sadece ay yüklü tepkimeleri mi güçlendiriyor? Hayır arkadaşlar. Diğer tepkimeleri de güçlendiriyor. Bu oran yüzde on beşte kalıyor. Yine C altı olarak diğer takımlarda da işlevini gösteriyor ama bana soracak olursanız asıl işlevini ay yüklü tepkimeler de yapıyor. Şuradaki yüzde yirmilik oranı zaten tetikleyebilmemiz için takımda zaten iki tane Nod-Krai'li olması gerekiyor. E öyle oldu mu ya Flins'i koymuş oluyorsunuz ya da Lauma'yı, şu anlık en azından. Metanın ilerleyen sürecinde bunlar biraz daha değişebilir. Değiştiği takdirde o noktalarda da sizlere rehber hazırlıyor olacağım. Takım yıldızını bu şekilde çok basit bir şekilde sizlere açıkladım. Dikkat etmeniz gereken bir diğer detay, Aino'yu doksan level falan yapmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. yetmiş level yapın, pasifini açın kalsın. Sonrasını geliştirmek zorunda değilsiniz. Yani aynı zamanda karakter kolay olduğu kadar çok da az malzeme tüketiyor diyebiliriz. Dikkat etmemiz gereken kısım biraz silah sadece. Umarım ki birçoğunuz bu event silahını almışsınızdır. Çünkü bu silah Aino'nun hasarını tekrardan katlıyor olacak. Element ustalığı veriyor deli gibi çünkü. Gelelim nasıl oynamalıyız mesela. Ufak bir deneme yapalım. Mesela E'ye tıkladık. E'yi vurduk, üç tane partikül çıkartıyor E her defasında. Ancak fark ettiyseniz enerji yüklememiz şu anda çok az olduğu için ulti dolmuyor. Bundan ötürü enerji yüklemesine çok dikkat etmemiz gerekiyor. Ve enerjimiz hızlı doldu. Ultiyi açtık.
Sonrasında kendi rotasyonunuzu dümdüz devam ediyorsunuz. Aslında bu kadar kolay. Takımda iki Nod-Krai'li olduğunda dediğim gibi ultisi daha hızlı ateş ediyor. Nod-Krai'li olmadığında üç saniyede bir su uyguluyor. Nod-Krai'li olduğunda iki nokta bir saniyede bir su uyguluyor. Ben bu takım içerisinde deniyorum ama bu takımı sakın kurmaya çalışmayın çünkü burada karakterler ölür. <laughs> Takım önerilerine birazdan geleceğiz. Abi yeni map'te göstereyim de etrafta canavar arıyorum, canavar yok. Şimdi mesela enerji yüklememiz yüzde yüz yirmi üç. Tek E ile ne kadar doldurabiliriz? üç partikül üretiyor zaten. Yani arkadaşlar dolmuyor bile. Şimdi yavaştan takım önerilerine gelelim. İleri dönük Flins takımlarında oynayabileceksiniz. Ineffa'nın olduğu senaryoda dahi Aino'yu takıma koyabiliyorsunuz. Çünkü su uygulaması yapıyor ekstradan ve Nod-Krai'li takım buff'ı da fullendiği için fena olmuyor. Ama arkadaşlar dikkat etmemiz gereken bir diğer detay da şu: bahsettiğimiz Nod-Krai takımlarına gelen ay yüklü tepkime hasar bonuslarının bir güçlenme olayı var. Bu olay sadece Nod-Krai'li olmayan karakterler tarafından tetiklenebiliyor. Yani takıma iki Nod-Krai'li koymamız lazım ve diğer iki tanesinde Nod-Krai'li olmaması gerekiyor esasında. Peki bu oranlar ne şekilde? Ateş, elektrik ve buz elementi için her yüz saldırıda ay yüklü hasarı yüzde sıfır nokta dokuz arttırıyor. Su elementinde her bin H P için yüzde sıfır nokta altı, toprak elementinde her yüz defans için yüzde bir, hava ve doğa elementi her yüz element ustalığı için yüzde iki nokta yirmi beş ay yüklü hasarını arttırıyor. Bu durum böyleyken Flins'in takımında Ineffa varsa oraya biz aynı koyduğumuzda geriye sadece bir tane karakter Nod-Krai'li olmayacak şekilde düzenleniyor. Buradan toplamda alabileceğimiz yüzde otuz altılık ay yüklü tepkime hasar bonusunu aşağıya çekiyor ve bundan ötürü aslında hasar kaybına sebep de oluyor diyebiliriz. Bu hasar kaybını yaşamamamız için takımlarımız mutlaka iki Nod-Krai'li ve iki Nod-Krai'li olmayan karakter şeklinde kurulmalı. Burada özel bir parantez açalım. Siz Flins oynayacaksınız ama Ineffa almadınız, almak zorundaydınız gibi bir durum da var aslında ama değilsiniz de aynı zamanda. Bu takıma Aino koymalı mısınız? Evet arkadaşlar, mutlaka Aino'yu koymalısınız. Her iki Ineffa'nız yoksa hani onun yanına kim koyulabilir? Mesela bir tane daha elektro koyup Flins'in ultisini daha hızlı doldurup daha fazla hasar vermemizi sağlayabilir. Bunlar Bloom takımlarında oynanır mı? Yani Lauma ile beraber oynanır mı? Evet arkadaşlar, mutlaka oynayabilirsiniz. Buradaki dizilimimiz genelde Lauma ve Nilou'ya odaklı oluyor. Lauma, Nilou, bir tane daha Dendro uygulayıcısı ama bize heal vermesi gerekiyor. Baizhu veya Yaoyao olabilir bu. Ve son olarak da su uygulayıcımız Aino oluyor burada. Hem Nod-Krai takım buff'ını tamamlamış oluyor Lauma ile beraber hem de su uygulaması yapıyor ve takıma da element ustalığı kazandırıyor olacak. Hem üstünde eğitmen kullanabiliriz hem de kendisinin element ustalığı çok yüksek olacağı için Bloom takımlarında oldukça iş yapar. Peki Lauma'nın takımlarında elektrik yüklü takımları da girer mi? Giriyor. Burada elektrik uygulayıcımız Kuki Shinobu veya Raiden Shogun olabilir. Ekstra bir su uygulayıcısı yapıyorlar. Xingqiu veya Yelan olabilir. Bir de Aino'yu koyuyoruz. İki Nod-Krai'yi Lauma ile beraber tamamlayıp yolumuza bakıyoruz. Burada main D P S'imiz Lauma oluyor tabii ki de. Bu tarz takımları ben aslında pek önermiyorum ama oynanabiliyor mu? Aslında oynanabiliyor evet. Ama Lauma'yı sub D P S yapıp main D P S'imiz daha farklı bir karakter olduğunda muhtemelen takımın overall hasarı daha yüksek olacaktır diye tahmin ediyorum. Nod-Krai takımlarının dışında takımlarda kullanılmaz mı? Aslında kullanılır ama bana soracak olursanız Xingqiu burada halen daha çok daha iyi bir seçenek arkadaşlar. Yani evet, öyle bir karakter yapmışlar ki oyunun başında, Xingqiu'dan bahsediyorum. Gerçekten çok güzel bir karakter. Ama hani siz Aino'yu sevmişsinizdir ve takıma koymak istiyorsunuzdur. Koyabilirsiniz evet. Su uygulaması yüksek olduğu için farklı takımlarda da kullanılabiliyor. Sadece burada ufak bir detay var. Eskiden yani beta açıldığında Aino'nun Nod-Krai'de olmayan karakterlerin de ay yüklü tepkimeler tetiklemesini sağlayacak şeklinde bir bilgi vardı. Bu bilgi ne yazık ki geldiğimiz günde yanlış çıktı diyebiliriz. Böyle bir durum yok. Keşke böyle bir durum olsaydı. Böyle bir durum olsaydı o zaman Aino Nod-Krai'li olmayan takımlarda da çok rahat rahat kullanılabilir. Aşırı değerli bir dört yıldız olurdu. Ama ne yazık ki şu anda kalite seviyesi Kachina ile aynı diyebiliriz. Günün sonunda bunlardan ötürü kendisine şu anlık takım kurmak biraz zor. Ama ben sizlere hemen önerdiğim takımlardan birini oluşturmayı deneyeyim.
Care for a dance? Dance with me!
Burada rotasyonumuza kaldığımız yerden normal bir şekilde devam ediyoruz. Aino bir yandan su uygulaması yapıyor. Bir yandan zaten Shogun Raiden ve Kuki Shinobu bizlere yardımcı oluyor. Bu Lauma'da özellikle, Lauma'ya ayrı bir rehber çekeceğim ama tepkime tetiklediğimiz sürece arkadaşlar, ben size bir yandan anlatırken ölmeyeyim tabii ama tepkime tetikledikçe bu sağdaki şeyler doluyor. Aylar. Full doldurduğumuzda buna basılı tutmamız lazım. E'ye basılı tutup. Rotasyon oldukça basit yani bu şekilde bakın Aino'da sürekli sürekli ulti kullanacaksınız sürekli. Sonrasında dönün Lauma'ya, bu şekilde doğa uygulaması yapın. Basılı tutuyoruz, ekstra hasar veriyoruz. Rotasyon ve oynanış bu şekilde. Tabi buradaki hasarlara çok gözünüz aldanmasın. Şu an kullandığım karakterler aslında Aino da dahil olmak üzere tam build'li değiller. Oynanış olarak sizlere de göstermek istedim. Normalde beni biliyorsunuz, ben biraz basit yaptığım için rehberleri genelde oynanışı çok öyle yapmıyorum. Ayrı bir ekran oluyor genelde. Oyunun içerisinden çok detaylar vermiyordum. Ee, bununla ilgili çok eleştiri aldım. E sen de göster, oyunun içinden çek, oynanışı bize göster, karakterin ne olduğunu görelim, nasıl oynanıyor, bir de senden görelim, senden izleyelim dediler. Ben de bu eleştirilere kulak verdim ve haklı olduklarını düşündüm. Umarım sizlere yardımcı olabildiğim bir rehber olmuştur. Tarz rehberler çekmeye devam etmemi isterseniz kanalıma abone olabilir, videoya beğeni bırakabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bir sonraki rehber videosunda görüşmek üzere diyelim.
Yeah, the shining golden signs. Let your inner sparking night. Find treasure, growing bright. Reach your forward and take a flight. Lucky or not, at least you try. Chain up in yourself.